Kendimi hemen böyle sizlere tanıtayım. Ben İlker Yiğen, 10 yıldır karavanla geziyorum. İşte şu an bir yıldır karavanda yaşıyorum. Evi kapattım. Bebeğimle birlikte, eşimle birlikte karavanda yaşıyorum. Rüzgar geçirmeyen çadır alıyorsun. İş çözüyorsun. İşte ne bileyim, kombi taktırıyorsun karavana. Tabii ki de maliyetli şeyler ama yaşamsal da önemli de şeyler. Kombi var. 24 derecede sürekli. Oh ne güzel mis. Sıcak su sürekli var. Teknoloji biraz bizi şey yaptı aslında. Eski tip bir şey olsaydı, karavan olsaydı illaki çok zorlanır. Şofbenli karavanınız olabilir, çok normal ama ben bunu tasvip etmiyorum. Bana uygun değil. O karavan değil. Yani çünkü ev için yapılmış bir şeyi ona koymak bana gelmiyor açıkçası bireysel olarak. Hayatınızı da kolaylaştırmıyor zaten çok fazla. Yani enerji günümüzde en büyük sorun olmaya başladı. Yakında 12 voltun kıymetini çok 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 iyi anlayacağız.